İstediğiniz, kalbinizden ne geçiyorsa gönlünüzden onu yapın. Bir şeyler popüler diye onu yapmayın ya da birilerinin baskısıyla bir şeyler yapmayın sakın. Sizi ne mutlu ediyor? Buna bakacaksınız. Bu konu, bu araştırma konusu beni mutlu eder mi? Kanserle çalışmak beni mutlu eder mi? Epigenetikle çalışmak beni mutlu eder mi? Ya da ne bileyim, işte toplumsal siyaset bilimiyle çalışmak beni mutlu eder mi? İnkılap tarihiyle çalışmak beni mutlu eder mi? Bakın birçok soru var. Farklı branşlarda. Bu soruyu kendinize sorun. Hangisi mutlu ediyorsa sizi o konuda yüksek lisansınızı yapın. Bakın doktoraya gelmedim bile daha. Ha, tabii ki şimdi fen bilimlerinde yüksek lisans yapan birisi kalkıp da tarihte, inkılap tarihinde yüksek lisans yapmayacak. Bunu demek istemiyorum. Farklı yerlerden örnek vermemin sebebi her branştaki insanlar kendilerine bu soruyu sormaları lazım. Bunu söylemek istiyorum.